Evet, bölmemizin bir diğeri de bu arkadaşlar. Bakalım bunun durumu nasıl? Evet, bu diğerlerine göre biraz daha canlı duruyor arkadaşlar. Bakalım ana arı memesi çıkmış mı? Evet, ana arı çıkmış arkadaşlar buradan. Anayı da görebiliyoruz mu? Şöyle bir bakalım. Evet, anamız burada arkadaşlar. İşte parmağımın ucunda gezeliyor arkadaşlar. Maşallah. Evet, hepsi de gayet güzel ve sağlıklı arkadaşlar. İnşallah bunlar iki bin yirmi iki yılı analarımız. Yiyecek kalmamış arkadaşlar. Buna şöyle yarımı koyacağım. Diğerlerine çeyrek koymuştum ama diğer yarısını da buna koyacağım arkadaşlar. Bu biraz daha kalabalık. Evet. Bunlara destek veririz arkadaşlar. Arılar zayıf içinde ama böyle bir çiftleşsin gelsinler.
Evet arkadaşlar. Bunların durumu böyle. Her üçü de gayet güzel. Akasyalarımız da artık tam ortasındayız arkadaşlar. Belki bir dahaki haftaya bu erken açan akasyalar kalmaz bile. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar size akasyaların durumunu. İşte artık yavaş yavaş geçmek üzereler. Ama geç açan akasyalar var. Onlar devam ediyor arkadaşlar. Bunlar biraz erken açtı. Ee, artık hayırlısı Allah'tan. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.